Bayramlar, toplumların ortak değerlerini ve inançlarını yansıtan önemli günlerdir. Geçmişten günümüze bayramlar, insanlık tarihi boyunca kutlanmış ve her dönemde kendine özgü bir anlam kazanmıştır. Osmanlı İmparatorluğundan günümüze bayramlar, toplumsal yapının değişmesiyle birlikte bir takım dönüşümler geçirmiştir. Bu değişimler, bayramların kutlanma biçiminden anlamına kadar pek çok alanı etkilemiştir. Osmanlı döneminde bayramlar, dini ve sosyal hayatın merkezinde yer alırdı. Günümüzde ise bayramlar daha çok tatil ve alışveriş odaklı bir hal almıştır. Bu değişimin altında yatan nedenleri anlamak için Osmanlı ve günümüz bayramlarını ayrıntılı bir şekilde incelemek gerekir. Osmanlı İmparatorluğu'nda bayramlar, dini vecibelerin yerine getirildiği, toplumsal bağların güçlendirildiği ve geleneksel değerlerin yaşatıldığı özel günlerdi. Ramazan ve Kurban Bayramı gibi dini bayramlar, toplumun her kesiminden insanı bir araya getirirdi. Bu bayramlar, zengin ve fakir ayrımı gözetmeksizin herkesin aynı sofrada buluştuğu, birlik ve beraberliğin pekiştiği zamanlardı. Osmanlı'da bayramlar, sadece dini bir ritüel değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın da en güzel örneklerinden biriydi. Bayram günlerinde insanlar birbirlerini ziyaret eder, hediyeler verir, yoksulları ve ihtiyaç sahiplerini gözetirlerdi. Bu sayede toplumda yardımlaşma ve dayanışma duygusu güçlenirdi. Günümüzde bayramlar, Osmanlı dönemine kıyasla daha bireysel bir hal almıştır. Modernleşme, şehirleşme ve dijitalleşme gibi faktörler, insanların yaşam tarzlarını değiştirdiği gibi bayram geleneklerini de etkilemiştir. Artık bayramlar, eskisi gibi geniş aile ve komşu topluluklarıyla bir araya gelme fırsatı sunmamaktadır. Günümüzde bayramlar, daha çok tatil ve alışveriş odaklı bir şekilde kutlanmaktadır. İnsanlar, bayram tatillerini seyahat ederek veya evlerinde dinlenerek geçirmektedir. Ayrıca bayram öncesinde ve süresince yoğun bir alışveriş trafiği yaşanmaktadır. Bu durum, bayramların geleneksel anlamından uzaklaşarak tüketim kültürünün etkisi altına girdiğinin bir göstergesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nda bayramlar, devletin de aktif olarak katıldığı görkemli törenlerle kutlanırdı. Padişah ve devlet erkanının katıldığı bu törenler, halkın katılımıyla daha da coşkulu bir hal alırdı. Bayram namazları, resmi geçitler, mehter takımları ve çeşitli eğlenceler, Osmanlı bayramlarının vazgeçilmez unsurları arasında yer alırdı. Günümüzde ise devletin rolü daha sembolik bir hal almıştır. Bayram namazları ve resmi törenler düzenlense de, bu etkinlikler Osmanlı dönemindeki ihtişamından uzaktır. Devletin bayramlardaki rolünün azalması, sekülerleşme ve demokratikleşme gibi süreçlerle ilişkilendirilebilir.
Section beş. Komşuluk ilişkileri, paylaşımın yerini bireyselleşmeye bırakışı. Osmanlı toplumunda komşuluk ilişkileri günümüze kıyasla çok daha güçlü ve samimiydi. İnsanlar birbirlerine karşı daha duyarlı ve yardımseverdi. Komşular arasında sık sık ziyaretler yapılır, birlikte vakit geçirilirdi. Bayramlar ise bu ilişkilerin pekiştirilmesi için önemli bir fırsattı. İnsanlar bayram vesilesiyle komşularını ziyaret eder, ikramlarda bulunur ve birbirleriyle sohbet ederek hoşça vakit geçirirlerdi. Bu sayede komşular arasında sevgi, saygı ve dayanışma duyguları güçlenirdi. Komşuluk ilişkileri, toplumsal bağların kuvvetlenmesine de katkı sağlardı. Günümüzde ise komşuluk ilişkileri giderek zayıflamıştır. Şehirleşme, apartman hayatı ve yoğun iş temposu, insanların komşularıyla iletişimini azaltmıştır. Bayramlar bile bu durumu değiştirmeye yetmemektedir. Artık birçok insan, bayramlarda komşularını ziyaret etmiyor. Hatta tanımadığı komşularıyla karşılaşmamak için özel bir çaba sarf ediyor. Modern yaşamın getirdiği bireyselleşme, komşuluk ilişkilerini olumsuz yönde etkilemiştir. İnsanlar, yoğun iş temposu ve kişisel meşguliyetler nedeniyle komşularıyla daha az vakit geçiriyor. Bu durum, toplumsal bağların zayıflamasına ve insanların yalnızlaşmasına neden olmaktadır. Komşuluk ilişkilerinin yeniden canlandırılması, toplumsal dayanışmanın artmasına katkı sağlayacaktır. Geçmişteki güçlü komşuluk ilişkilerinin yeniden kurulması, modern toplumun en büyük ihtiyaçlarından biridir. İnsanlar, komşularıyla daha fazla iletişim kurarak toplumsal bağları güçlendirebilir. Bayramlar ve özel günler, bu ilişkilerin yeniden canlandırılması için önemli fırsatlar sunmaktadır. Komşular arasında daha fazla etkileşim, toplumsal dayanışmayı artıracaktır. Bu nedenle, modern yaşamın getirdiği bireyselleşmeye karşı, komşuluk ilişkilerini güçlendirmek için çaba sarf edilmelidir. Komşularla daha fazla vakit geçirmek, toplumsal bağları kuvvetlendirecek ve bireyselleşmenin olumsuz etkilerini azaltacaktır. Section altı. Çocuk olmak, bayramı beklemek, harçlıktan dijital oyuncaklara. Bayramlar, her zaman çocuklar için ayrı bir sevinç kaynağı olmuştur. Bayram sabahı erkenden kalkıp yeni kıyafetlerini giyen çocuklar, büyük bir heyecanla bayram kutlamalarına katılırlar. Osmanlı döneminde çocuklar, bayramlarda yeni kıyafetler giyer, harçlıklar toplar ve çeşitli oyunlar oynayarak eğlenirlerdi. Sokaklarda arkadaşlarıyla oynadıkları geleneksel oyunlar, bayramın en keyifli anılarından biriydi.
Bayram ziyaretleri, çocuklar için hem akrabalarını görme hem de harçlıklarını artırma fırsatı sunardı. Her ziyaret, çocukların ceplerini doldurur ve yüzlerinde kocaman bir gülümseme bırakırdı. Günümüzde ise çocukların bayram sevinci, teknolojinin etkisiyle farklı bir boyut kazanmıştır. Artık bayramlar, dijital dünyanın sunduğu imkanlarla daha da renkleniyor. Artık çocuklar bayramlarda geleneksel oyunlar yerine bilgisayar oyunları, tabletler ve akıllı telefonlarla vakit geçirmeyi tercih etmektedir. Dijital oyunlar, çocukların bayram eğlencesinin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Harçlık geleneği devam etse de, artık çocuklar bu paralarla geleneksel oyuncaklar yerine dijital oyunlar veya elektronik cihazlar satın almaktadır. Bayram harçlıkları, çocukların dijital dünyada daha fazla vakit geçirmesine olanak tanıyor. Section seven, Dini ve Manevi Boyut, Gelenekten Kopuş ve Yeni Arayışlar. Osmanlı İmparatorluğu'nda bayramlar, dini ve manevi değerlerin yoğun olarak hissedildiği günlerdi. İnsanlar bayramlarda camileri doldurur, Kur'an okur, dua eder ve ibadetlerini daha fazla yerine getirirlerdi. Bayramlar, insanların manevi dünyalarını zenginleştirmelerine ve dini inançlarını tazelemelerine vesile olurdu. Günümüzde ise bayramların dini ve manevi boyutu, Osmanlı dönemine kıyasla daha az önemsenmektedir. Sekülerleşmenin etkisiyle birlikte, insanların dini inanç ve pratiklerinde bir azalma gözlemlenmektedir. Birçok insan bayramlarda camilere gitmek yerine tatil yapmayı tercih etmektedir. Section eight, Geleneksel Eğlenceler, Unutulmaya yüz tutmuş neşeli günler. Osmanlı döneminde bayramlar, sadece dini vecibelerin yerine getirildiği günler değil, aynı zamanda çeşitli eğlence ve etkinliklere de sahne olurdu. Sokaklarda kurulan panayırlarda gölge oyunları, orta oyunu gösterileri, kanto konserleri ve çeşitli yarışmalar düzenlenirdi. Bu etkinlikler toplumun her kesiminden insanları bir araya getirir, sosyal bağları güçlendirirdi. Çocuklar, gençler ve yaşlılar hep birlikte eğlenir, unutulmaz anılar biriktirirdi. İnsanlar bayramlarda bir araya gelir, eğlenir ve hoşça vakit geçirirlerdi. Bayramlar sadece dini bir görev değil, aynı zamanda toplumsal bir kaynaşma vesilesiydi. Günümüzde ise geleneksel bayram eğlenceleri neredeyse unutulmuş durumdadır. Artık bayramlarda televizyon programları, alışveriş merkezleri ve internet üzerinden yapılan etkinlikler daha çok ilgi görmektedir. Modern yaşamın getirdiği bu değişim, eski bayramların ruhunu kaybetmesine neden olmuştur. Geleneksel eğlencelerin yerini modern eğlencelere bırakması, kültürel bir değişimin göstergesi olarak değerlendirilebilir. Bu değişim, toplumun değerlerinde ve yaşam tarzında önemli bir dönüşümü işaret etmektedir.
Section nine, Sonuç. Değişen Dünya, Dönüşen Bayramlar. Osmanlı İmparatorluğundan günümüze bayramlar, toplumsal yapının değişmesiyle birlikte bir takım dönüşümler geçirmiştir. Modernleşme, şehirleşme, bireyselleşme ve dijitalleşme gibi faktörler, bayramların kutlanma biçimini ve anlamını etkilemiştir. Osmanlı döneminde dini ve sosyal hayatın merkezinde yer alan bayramlar, günümüzde daha çok tatil ve tüketim odaklı bir hal almıştır. Bu değişimlerin olumlu veya olumsuz olduğunu kesin bir şekilde söylemek mümkün değildir. Ancak bayramların geleneksel anlamını ve önemini korumak, toplumsal bağları güçlendirmek ve kültürel değerleri gelecek nesillere aktarmak için çaba sarf etmek önemlidir.